Değerli izleyicilerimiz, Risale-i Nur'dan Portre programımıza hoş geldiniz. Bu programlarımızda Risale-i Nur'da ismi geçen üstadımıza, e, hizmetinde bulunan üstadımızın e, talebelerini tanımaya çalışıyoruz. Bugünkü e, portremiz Müzeyyene Hanım. Müzeyyene Hanım e, ilk hanım nur talebesi olarak vasıflandırabiliriz kendisini. Ve Risale-i Nur'da e, yani Barla Lahikası'nda üç tane mektubu bulunan bir hanım. E, kendisi Bediüzzaman Hazretlerinin Barla hayatında e, tanıyoruz. Barla hayatında kendisi Atabeyli. E, Bediüzzaman Said Nursi bir Mart bin dokuz yüz yirmi yedi yılında sürgün olarak gönderildiği Barla'da bir iman inkılabı hareketi olan Risale-i Nur'ları telif etmeye başladı. İman hakikatlarının temelinden çürütülmeye çalışıldığı o yıllarda Barla'da telif edilen her eser, çölde su ihtiyacı çekenlerin suya koşması gibi Barla, Isparta ve civar köy ve kasabalardaki insanların dikkatini çekiyordu. Özellikle çiftçiler, çobanlar, çocuklar, gençler, ihtiyarlar ve hanımlar bu nura doğru koştular. Atabeyli, yani Isparta'nın bugünkü Atabey ilçesindeki Müzeyyene Hanım, işte o yıllarda tanıdığı Risale-i Nur'lara sımsıkı sarılan hanım nur talebelerinden birisiydi ve ilk nur talebesi, hanım nur talebesi. Risale-i Nur'u aynı zamanda akrabası da olan Atabey'in önemli nur talebelerinden olan Küçük Lütfi vasıtasıyla tanımıştı. Müzeyyene Hanım genç yaşta dul kalmış, bin dokuz yüz elli altı yılındaki bir yangından sonra İstanbul'a avukat olan oğlunun yanına yerleşmiş ve orada bin dokuz yüz elli altı yılından sonra orada İstanbul'da vefat etmiş. Risale-i Nur'un ilk neşir yıllarından itibaren hanım talebeler Risale-i Nur'da çok önemli görevlerde bulunmuşlar. Risale-i Nur'da özellikle Kastamonu ve Emirdağ lahikalarında birçok hanım nur talebesi ve hizmetlerinden bahsedilmektedir. Isparta kahramanları arasında yer alan Müzeyyene Hanım da bunlardan birisidir. Risale-i Nur'da diğer hanımların sadece ismi geçmekteyken Müzeyyene Hanım'ın Barla lahikasında üç tane mektubu bulunmaktadır. Bu mektuplarında ahiret kardeşleri vasıtasıyla, bu mektubunun bir tanesinde ahiret kardeşleri vasıtasıyla Üstad Hazretlerinin selamını aldığını kaydeden Müzeyyene Hanım, Barla lahikasında yer alan mektuplarında şu şekilde sitayişle Risale-i Nur'dan ve üstadımızdan bahsetmektedir. Şimdi mektuplarını okuyacağız. Mekanı cennet olsun diyelim. Cenab-ı Hak okuyacağımız mektuplardaki şevki bizlere de inşallah tattırsın, bu hizmeti daim eylesin diyelim. Öncelikle Müzeyyene Hanım'dan önce Risale-i Nur'da ismi geçen yine hanım e, talebelerden e, birisi var. Ondan başlayalım. E, bu Kastamonu Lahikası yüz kırk sekizinci mektupta üstadımız Risale-i Nur'un telifi başında baş katip Şamlı Hafız Tevfik'in haremi merhume Zehra, ben Barla'dayken Şamlı Hafız Risale-i Nur'u yazmasına çalışmak için o merhume hafızın bedeline belinde odun taşımakta odun getiriyordu. Belinde odun taşımakla odun getiriyordu ve hafızın işlerini görüyordu. Ta nurları yazsın. Biz de o merhumeyi o iyiliğine mukabil Risale-i Nur'un vefat etmiş has talebeleri içinde o vakitten beri duamızda şerik ediyoruz. Hem dua edeceğiz diyerek Kastamonu Lahikası'nda yine Barla'da hizmet eden hanım talebelerinden üstadımız bahsediyor. Tabi Müzeyyene Hanım, Müzeyyene ablamız üç mektubu olan, Risale-i Nur'da Barla Lahikası'nda üç mektubu olan birisi, hanım Nur talebesi. Bu e, Yeni Asya Neşriyat tertibiyle yüz seksen altıncı mektupta üstadımız Müzeyyene Hanım'ın bir mektubunu şu şekilde koymuş. Ahiret kardeşlerimden Müzeyyene'nin fıkrasıdır. Sevgili üstadım, üstadımıza yazdığı ilk mektup. İki aya yakın zamandan beri gelen ahiret kardeşlerimle selamınızı alıyorsam da benim gibi acize bu talebenin sizin her vakit nurlu nasihatlerinizi dinlemeye ihtiyacım olduğundan dolayı haftaları bütün mahzuniyetle geçiriyorum. Yani Risale-i Nurlar Barla'da telif ediliyor. Atabey'de yakın bir yer. Üstadımızdan gelecek olan yeni risaleleri beklediğini ifade ediyor Müzeyyene Hanım. Evet, zaman oluyor ki gözlerimden dökülen yaşları nurlu risaleleri okumakla teskin ediyorum. Zaman oluyor, kalbim mütemadiyen ağlıyor. Hele şu mübarek Ramazan, birkaç müfsidin kalbimize saldığı hançerin acısını kalben bütün gün için, bütün gün için için ağlamakla geçiriyoruz. Demek ki o günlerde üstadımıza ve Risale-i Nur'a bir saldırı olmuş, bu duyulmuş herhalde. Nihayet aldığımız bir haber üzerine yine eskisi gibi ahiret kardeşlerimizin sizi ziyaret etmekten mahrum olmadıklarından memnun oldum. Yalnız mübarek ibadethanenizin ve bütün ehli iştiyakın sizin duanızdan mahrum kaldığına çok acıyorum. Muhtemelen bu Mus Mescidi'nin kapatılması olayı. Hattımın noksanlığı ve zayıflığı dolayısıyla risaleleri yazamadığımdan beni affediniz. Şu zamanlarda dünyayı sevmez olduğumuz halde kurtulamadığımıza çok müteessirim. Issız sahralar, susuz çöller, kimsesiz yerler ruhumuzun meskeni oluyor. Hayalen oralarda dolaşıyoruz. Evet, bir şey arıyoruz. Heyhat, aradığımız gün hem çok uzak hem çok yakın görünüyor. Daha ne kadar bu hal içerisinde çırpanacağız diye feryat eden kardeşlerimizin hissiyatına bu acize, bu fakir, bu fa- fakire iştirak ediyorum. Acize talebeniz Müzeyyene. Yani malum erkek nur talebeleri aciz talebeniz diye üstadımıza yazıyorlar. Acize tabiri de bayanlar için kullanılan bir tabir. Yine üstadımıza yazdığı Müzeyyene Hanım'ın ikinci mektubu, iki yüz otuz dokuzuncu mektup, Barla Lahikası'nda geçen.
Ahiret hemşirelerimizden ve Risale-i Nur talebelerinden Müzeyyene'nin fıkrasıdır notuyla başlıyor bu mektup. Muhterem üstadım, şu fani dünyanın elemlerine gark olan gözlerim sizin feyizli, nurlu sözlerinize ve tesirli ve şifalı risalelerinize canı gönülden merbut oldukça, bağlandıkça ve okudukça risalelerinizin ne kadar büyük bir mürşit olduğunu hiçbir şeyle tarif edemem. Evet, şu dünyaya, şu zamana çöken zulmet ve gaflet perdelerini sözleriniz yırtıyorlar. Parçalayıp o zulmeti ve gafleti dağıtıyorlar. Hangi akıl var ki hakikat perdesini görüp de o hakikat perdesinde nuru hakikat parlarken onlara gözünü yumup zulmet perdesine atılmış olsun. Ben de inşallah ahirete atılmam. Ben de inşallah zulmete atılmam. Artık güçlükle bahtiyar olup da tekrar baht, bedbaht olamam. Üstadım, ben sair kardeşlerim gibi sizden bizzat ders almaktan mahrumum. Malum, malum üstadımızın e, işte e, erkek talebelerle görüşmeleri zaman zaman kısıtlanıyor ama çoğu zaman görüşebiliyorlar. Ama bayanlarla üstadımız görüşmüyor. Malum bu hanımlar rehberinde de Isparta'ya üstadımız bin dokuz yüz ellide elliden sonra geldiğinde yine hanımlar görüşmek istiyorlar ama üstadımız hanımlar rehberini daha sonra telif ederek kendileriyle görüşmeleri olmuyor. Yine bu bayanlarla görüşmekle ilgili Barla Lahikası'nda küçük bir yer var. Orayı da okuyarak hem meseleye açıklık getirmesi açısından. Üstadımız bu Barla Lahikası iki yüz yetmiş sekizinci mektubun sonlarında hem bir sene evvel bir seyre giderken arkamdan bir kız çocuğuyla bir kadın geliyorlardı. Şamlı Hafız Tevfik abiyle üstadımız yolda gidiyorlar Barla'da. Arkamdan bir kız çocuğuyla bir kadın geliyorlardı. Ben yoldan çıktım, yolu onlara bıraktım. Baktım beni geçmiyorlar. Sıkıldım, acele geçtim, bir bahçeye girdim. Baktım onlar da bahçeye girdiler. Hem hiddet hem hayret ettim. Mucizat-ı Ahmediye elimdeydi. Tefeül gibi açtım. En evvel gözüme ilişen ve yalnız Risale'de bir tek defa zikredilen bir isim ki aynı o kadının ismini o sayfa içinde gördüm. Baktım, o kadını tanıdım, fesubhanallah dedim. Bunlar kim olduklarını anlamak için daha evvel o kitaba baksaydım o hayretten kurtulacaktım. Bu hadiseye hem ben hem hazır olan Şamlı Hafız ve hadiseyi anlayan o kadın ve başkaları hayret ettik. Said Nursi notunu düşüyor. Yani üstadımız böyle mesafeli durmuş. Evet, yani bu şeyde e, muhterem hemşiremiz Müzeyyene Hanım da üstadımızın tabiriyle muhterem hemşirelerimizden ve Risale-i talebelerinden Müzeyyene Hanım da üstadım ben sair kardeşlerim gibi sizden bizzat ders almaktan mahrumum. Fakat haftada veya bir ayda âli sözlerinizden gıyabi bir ders alıyorum tasavvuruyla dinliyorum.
Güya bizzat sizden ders alıyorum. Bütün gün ehli İslam'ın selametini ve şu halimin zulmetten nura dönmesini siz başta ve önde, biz arkada Cenab-ı Hakk'a yalvaralım. Cenab-ı Mevlam hayırlarıyla ihsan buyursun. Fazla söylemeye lisanım, aczim, kusurum bırakmıyor. Kusurumuzu üstadımıza itiraf ediyorum. İnşallah Risalelerin tesiriyle bir gün olur da Müstakim Lütfi Efendi gibi, kendisine Risale-i Nur'u tanıtan akrabası Lütfi Efendi gibi ehli takva kardeşlerimiz misüllü, biz dahi gayri ihtiyari ve istemeyerek işlediğimiz ahvalden sözlerinizin irşadı ile kurtuluruz. Zekai kardeşimizden on yedinci söz, on sekizinci mektup, yirminci mektup ve otuz üç pencereli nurlarla parlayan kıymetli risaleleri aldık, mütalaa ediyoruz. Hakiki üstadımız olan Hazreti Kur'an elimizdedir. Müzeyyene. Burada ismi geçen Zekai, Hafız Zekai Efendi de, Hafız Ahmet Zekai Efendi yine Atabeyli Nur talebelerinden, yine Küçük Lütfi abiden Kur'an dersi almış ve Isparta Ulu Camii'nde imamlık yapmış. Üstadımız da Eskişehir hapsinde bulunmuş ve Gavs-ı Azam'ın sekiz yüz sene evvel işaret ettiği nur talebelerinden birisidir. Burada ismi geçen Zekai kardeşimiz, Zekai abimiz. Müzeyyene Hanım'ın üçüncü ve son mektubunu da okuyarak programımızı bitireceğiz. Bu iki yüz kırkıncı mektup, Barla Lahikası'nda geçen Müzeyyene'nin diğer bir fıkrası. Üstadım, kıymetli risalelerinizi okuyan, elbette kilitli sandık içinde münevver kalan sönük kalpleri, gümüşten yapılmış altınla yaldızlanmış birer anahtar hükmündeki risalelerle açtığına ve kalbinin kurtulmasına ve parlamasına binaen kemali memnuniyetle Cenab-ı Mevla'ya şükürler ve risalelerin intişarına çalışanlara teşekkür etmemek kabil değildir. Ah vefasız dünyanın telaşesi ve elemi ve kederi beni nurlara hizmetten alıkoyuyor. Hakkıyla çalışamadığımdan ve kardeşlerim gibi nurlara hizmet edemediğimden kalbim öyle muazzep oluyor ki, azap duyuyor ki tarif edemem. Bugünlerde dediler ki af varmış. Muhtemelen bin dokuz yüz otuz üç yılında yapılan, yapılacak olan yani belki de e, o genel aftan bahsediliyor. Gerçi üstadımız o af kapsamına girmiyor ama burada kastedilen muhtemelen bin dokuz yüz otuz üç affı olabilir. Bugünlerde dediler ki af varmış. Üstad İstanbul'a gidiyormuş demeleriyle bir cihette memnun oldum ki üstadım esaretten kurtuldu. Malum üstadımız bin dokuz yüz yirmi altıdan beri ondan sonra sürgün vaziyetinde. Evet, yani esaretten kurtulmasına bir nevi sevinebiliriz diyor Müzeyyene Hanım. Ve bir cihette zannettim ki bütün Atabey'in dağları başıma düşüyor, müteessir oluyor, müteessir oldum.
Affınıza ve bedbaht insanların eziyetinden kurtulmanıza teşekkürlerle beraber tebrik ediyorum. Fakat bu nurlu ve kıymetli risalelerin sahibi bizden uzaklaşmasına gönül razı olmuyor. Yani tabi risaleler sürekli geliyor. O da ayrı bir kendisine zevk veriyor, şevk veriyor. Üstadın o eziyetten kurtulmasına seviniyor ama fakat üstadın uzaklaşmasına da gönlü razı olmuyor. Barla dağlarında bizi ve bu etrafı nurlandıran bizlerden uzaklaşmamalı. Üstad Hazretlerini nasıl tavsif ediyor? Barla dağlarında bizi ve bu etrafı nurlandıran bizlerden uzaklaşmamalı. Uzaklaşmasını kim arzu eder? Barla çok bahtiyardır ki en evvel ve her vakit o taze ve şirin risaleleri herkesten evvel bizzat şifahen üstaddan işitebilirler. Müzeyyene. Müzeyyene Hanım'ın mektubu, üçüncü mektubu da bu şekilde bitiyor. Fakat tabii bin dokuz yüz otuz üç yılında yazıldığını düşünürsek bin dokuz yüz otuz dört yılında üstadımız önce Isparta'ya getiriliyor ve bin dokuz yüz otuz beş yılında da Eskişehir hapsine götürülüyor ve arkasından işte Kastamonu ve diğer sürgünler devam ediyor. Yani üstadımız Barla'dan uzaklaşıyor. Ama Müzeyyene Hanım'ın da gerçekten buradaki e, Risale-i Nur'u anlamadaki ve bize anlatmadaki o şevki bizim için inşallah örnek olur. Bunlardan şevk alırız ve hizmetimize devam ederiz diyerek bu programımızı da burada bitirelim. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz. Bir başka programda buluşmak ümidiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.